Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerinin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize, yani örneğin yine halka arz edilen şirketlerin analizleri, demir çelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri, ihracat şirketleri gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, 2030 portföyü, 2023 portföyümüze, ucuz kalan şirketlere, bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük al tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular, yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada 7000'e yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine, sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Kardemir D grubu ile devam ettiğimizde 30 lira fiyatlamasında şirketimiz işlem şu anda görmekte. Daha önce de anlattım sizlere. Bugüne kadar hep pozitif anlattık. 20 liradan beri ucuz olduğunu, şirketin en az 30 lira olması, maksimum 40-42 aralığında olması gerektiğini ifade ettik. Bugüne kadar mali anlamda temel analizlerle anlattığımız şirketimiz 20'li fiyatlardan sonuna kadar şu anda %45 yükselebildi 70 günde. İlk hedeflerimize en az olması gereken fiyatlar diye anlattığımız 30'lara ulaştı.
Şimdi hala şirketimiz pozitif olmaya devam ediyor. Geçen haftalarda anlattıklarımın dışında hiçbir şey yok. Değişiklik yok. 24.725 bandını orta vadeli yatırımcılar. Yine aynı zamanda trend desteğimizi yani 27 gibi fiyatları şu anda güncellersek eğer 26.50'nin altına inmesin, 27'nin üstü fiyatlasın diye ifade ettiğimiz fiyatta yine kısa vadeli yatırımcılar çok daha yakından 28'li fiyatları yine izlemesi gerektiğini ifade ediyoruz. Herhangi bir sorunumuz yok. RSI tarafındaki büyük düşen bant kırılmaya artık başlandı ve buradaki sıkışma hareketi ama yukarı patladı. Aynı zamanda Kardemir D grubunda uzun zamandan beri yaşanan baskı son buldu ve ilk kırılım hareketi malumunuz geldi Kardemir D grubunda. Bu yüzden bu da gayet güzel. Hareketli ortamın hepsinin üzerindeyiz. Pivotların üstünü kapatmaya devam ediyoruz. Her şey kontrol altında olan uzun vadeli pozitif, orta vadeli pozitif, kısa vadeli pozitif olan şirketimizde tek konumuz nedir? Hedef anlatmak. Zaten 20'den beri ucuz ucuz diye söylüyoruz. 27.528 üst marjinal bölgesi kırıldığına göre artık başka engel kalmadı. Bizi tutan, baskılayan bir şey de kalmadığına göre artık sadece konumuzu hedeflere doğru odaklanıyoruz, yoğunlaşıyoruz. Bunlar da bizim için hedef 1 29.330 hedef 1, 32 32 300 hedef 2, 34 835 300 aralığı hedef 3, 38 500 yukarıda bakın 36 500 hedef 4 ve 39 840'a kadar potansiyelin var olduğunu en başından beri sizlere anlatıyorum. Hala da bunlar geçerli. Hiçbir sorun olacak. Saydığım fiyatları tek tek kırılımına, o saydığım fiyatların tek tek üzerine yerleşmesine odaklanıyoruz. Ama özellikle bizim bu hafta izleyeceğimiz fiyat mümkünse 29.300'ün altına inmeden 30'lu fiyatların üstünde en az 3 gün üst üste tercihen haftalık kapanış yapması üzerine olacak. Eğer bunu yaparsak çok daha iyi bir Kardemir'de görme olasılığımız artacak diye düşündüğümüzü de özetleyebiliriz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. Yine en son yeni halka arz edilen şirketlere, demirçelik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya, her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya, 2030 portföyü, 2023 portföyü, ucuz kalan şirketle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, BOFA'nın işlemleri, yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlığı burada söz konusu ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya, borsanın analizinden teknik analize, temel analize, takas analizlerine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz, isteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim.
Bununla birlikte kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte 2023 yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. Bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki, yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir ve isteyen istediği yorum yaparak soru da olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşça kalın. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.